Şimdi e, öncelikle bir telefon almak istiyorum. Telefonda Emrah var. Emrah kim? Can Bey'in şey kim?
Hayır. Benden önceki
Emine'nin büyük oğlu.
Ha, Emine Hanım'ın ilk evliliğinden olan oğlu.
Emine'nin oğlu. Evet.
Ee, Emrah. Merhaba Emrah.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol yavrum. Emrah kaç yaşındasın?
otuz yedi.
otuz yedi yaşındasın.
Evet.
Emrah, şimdi arkadaşlarım senden yeni bilgiler edinmişler. Ee, lütfen bu arada e, Hacı'yı da canlı yayında bir görelim. E, Hacı da canlı yayında. Ee, evet, merhaba Hacı Bey. Merhaba. Ahmet Bey merhaba. Ahmet Bey biraz sesiniz az geliyor. Evet, lütfen mikrofona. Ee, ben e, Emrah'ı tanıyor musun e, Ahmet Bey?
Merhaba efendim. Evet, bir, bir iki kere
Nereden tanıyorsun sen beni? Nereden tanıyorsun? Sen beni ilk önce nereden tanıdığını bir söyle bana.
Ayş Ayşegül söylemişti.
Ha, isim olarak biliyorum de. Tanıyorum deme.
Evet, isim olarak biliyorum.
Ha, öyle yanlış ifade, çelişkili konuşmayacaksın. Bir. İkincisi, ben sen, e, Serap Hanım, ben anlatacaklarımı anladım da.
Tabii anlat Emrah.
Söyleyeyim. Ben iki bin on bir yılında annemi senin yanına almaya geldiğimde ben senden karşılaşmadım. Doğru mu?
Doğrudur.
Ha, ben oraya geldiğimde annem ne vaziyetteydi? Ayağı kırıktı değil mi? Demirler takılıydı değil mi?
Evet. Tabii ayak demirliydi.
Doğru mu? Kim kırdı bunu hacı?
Doğru.
Kim kırdı?
Mersin'de motosikletten düşmüş olmuş.
Bu bir sefer motosikletten düşer hacı. Doğru mu Ede?
Doğrudur. Zaten Mersin
İkinci bir, ikinci, ikinci bir hususa gelelim. Geçen e,
Mersin To- Toroslar Hastanesi'nde de yatmış. Tedavisini görmüş.
doğrudur. Bak.
O, o, o demirler...
Şimdi hacı beni dinle, ben anlattım, ondan sonra sen cevabını ver. Tamam mı? İkinci bir hususa gelelim. Ben biraderim Gökhan'ı oraya gönderdim. Doğru mu? Bu kadın senin yanındaydı gene. Doğru mu? Alo.
Dinliyorum, dinliyorum.
Doğruysa doğru dese hacı.
Dinliyorum.
Doğruysa doğru de. Gökhan'ı gönderdim diyor yanına diyor.
Ben bu Gö Gökhan'la Dezdem yanına geldiğinde annemin kolu gene kırıktı hacı. Bunda da mı motordan düştü bu kadın?
Ben Gökhan tanımıyorum. Ben bir tek zaten ben
Ya sen tanı ya da tanıma. Bak ben oraya adam gönderdim. Hatta ben fotoğraflarını gönderdim oraya. Fotoğraflarını da yayınlayabilirler yani sana.
Hemen getireceğiz. Bak ha-
Doğru mu?
tamam yayınla
hacı, hacı.
Annem oraya gel. Bak oraya Gökhan'ın geldiğinde annemin kolu kırıktı.
dinliyorum.
Hı.
Bunlar bizzat beni aradılar. Abi annem bu şekilde diyerekten. Doğru mu hacı? Kolu kırıldı mı bu kadının?
Dinli, dinliyorum, dinliyorum.
Kolu kırıldı mı bu kadının? Ben sana soru soruyorum.
Sadece ayağı kırıldı bunun.
Tamam Serap Hanım, o fotoğrafı yayın, yayınlar mısın?
Hemen koydum. Hemen koydum. Bak hacı. Bak yalan söyleme.
Bak bana oradaki fotoğrafa.
Yalanların ortaya çıkıyor. Nasıl?
Senin evde mi hacı ora?
Bak bir dakika e, Emrah. Şimdi Emrah diyor ki bir sefer bacağı kırıldı.
Evet.
Tamam motosikletten düştü. Motosikletten bir kere düşülür diyor. İkinci bir fotoğraf var şu anda. Diyorsun ki bir tek bacağı kırılmıştı. Burada Emine Hanım'ın kolu kırık ve alçıda.
Evet.
E bu sefer de sana soruyor Hacı Emrah. Diyor ki peki o zaman motosikletten düşmüştü ama sen sonrasında bu kadının kolunu kırdın hacı diyor. Kolunu kırdın diyor. Doğruları söyle hacı.
Ö- öyle bir şey yok.
E kadının kolu...
Lan ha fotoğrafı orada, fotoğrafı. Beni deli etme hacı.
Ya
Ben oradaki programdakilerin hiçbirine benzemem ha.
Bu ev hacının evi mi şu?
hacının evi.
Hacı bu ev senin evin mi?
Hacının evi ora. Hacının evi.
Yanındaki kim?
Teyzem. Büyük teyzem.
Hayır. Hayır bir erkek var, oğlu, oğlu mu?
Hakan.
Oğlum Gökhan.
Gökhan.
Gökhan. Gökhan annesini ziyarete gidiyor.
Evet.
Sen gönderiyorsun ve kolu,
Evet.
Evet.
annesinin kolu kırık, yani annenin fotoğraf çekiyor.
Bak.
Abi bak annem bu durumda diye sana atıyor.
Serap Hanım.
Hı.
Teyzelerim de biliyor. Bak diğer yandaki bayan teyzemin büyük büyük teyzem.
Ben göndermiştim dedim ya sana. Ben göndermiştim.
O da biliyor. Gökhan oraya gittiğimde abi dedi, bak gitmeden benim haberim vardı.
Evet.
Abi dedi böyle böyle dedi. Ben dedi annemi dedi çok özledim. Hani dedi gidip dedi alayım dedi. Siz bilirsiniz oğlum dedim. Ben dedim bana düşen görevi yaptım. Benim yanımda durmadı. Hacı dedim tehdit etmiş. Annem beni görmeden gene kaçtı gitti. Bu saatten sonra dedim ben. Beni aramaz dedim. Dediğim şekilde oldu. Onları geçtim. Tamam mı abla?
Evet.
Şimdi e, resmiyette ben kayıtlı olduğum için polisler benden başvuruyu yaptıktan sonra polisler benden irtibata geçti. Adana Emniyeti.
Hı.
Dosyası kayıp şahıstaydı. Tekrarından cinayet büroya teslim edildi dosyası annemin.
Ya, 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 ya.
Bu harika, bu harika, evet.
Şimdi hepsi delilli. Şimdi hani dersin ki belki e, seni dışarıdan biri aramış da olabilir dersin. Hayır öyle bir şey olmadı. Bizzat ben Adana Emniyetini de aradım. Cinayet büroya bağlandım.
Hı.
Orada bir komiser bir abimiz vardı. Ondan irtibat halindeydim. Polis e, bir yıl sonra bana dedi ki ne? Biz dedi hani bu şahsa ulaşamadık. Hiçbir yerde dedi resmiyette dedi hiçbir faaliyet yapılmamış dedi. Sadece dedi iki bin on yedinin on ikinci ay mı dedi? on ikinci ayın on birinci ayın dokuzu mu dedi? Öyle bir tarih söyledi yanılmıyorsam. Silifke tarafında dedi bir dedi jandarmaya dedi başvurusu var şikayette dedi.
Annenin.
Evet.
Evet.
Ondan sonra maaşı dedi şu an dedi duruyor dedi. Ben sadece bak polislerden duyduğum bilgiyi söylüyorum.
Hı.
Ee, iki kişi tarafından dedi iki bin on yedi tarihinde dedi. Hani tarih söyledi de ben hatırlamıyorum şu an. Bana dedi ki ne maaşı dedi iki tane kapşonlu çocuk tarafından Adana tarafından çekilmiştir dedi.
Kendisi Mersin'deyken.
Kendisinin Mersin'de olup olmadığını bilmiyoruz.
Jandarmaya ifadesi var dediği Mersin'de.
Hayır. Bak.
iki bin on yedi diyorsun öyle mi?
Evet.
Polisin bana vermiş olduğu tarih bu.
Evet, iki bin on sekiz diye biliyorum ben.
on yedi.
iki bin on sekiz diye biliyorum Emrah.
Ha, abla şimdi bak e, dikkatini çekerim.
Adana'da. Hı.
Doğrudur bak. E, hanımın
iki bin on yedi. iki bin on yedi peki.
evet bak oraya programa çıktıklarında da gene aynı bu aylardı.
Hı.
Teyzemgilin diğer programa çıktıklarında. Ondan üç gün önce de teyzem dönüş teyzem benim yanıma geldi.
Hı.
Biz dedi böyle böyle dedi programa çıkacağız dedi. Ben de çıkayım dedim hani ben desteğiniz olurum. Her şeyden benim haberim var. Bir, ha şunu da söyleyeyim. Ben hiçbir zaman annemin peşine takılmadım. Yani oradan bazıları dedi ya hani parasını yiyordu bilmem ne yapıyordu. Kesinlikle öyle bir şeyim olmadı. Buraya getirdim ben abla benim yanımda bilene kalmadı annem. Hani sırf can, e, can demiştim. Ne o Ahmet midir nedir o? O tehdit ettiği için annem beni burada bıraktı kaçtı.
Ee, şimdi şöyle bir toparlayacağım.
Tekrar geri geldiği yere döndü.
Ee, Emrah, iki bin on yedi yılında e, gün, gün ve ay e, belli değil ama kapüşonlu iki kişi tarafından Adana'da senin annenin kartıyla daha sonra güvenlik kamerasına bakılıyor.
Evet. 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 Doğrudur. Doğrudur. Evet.
Yüzleri belli değil.
Evet.
Kadın da olabilir, erkek de olabilir.
Evet. Evet.
Maaşı en son o zaman çekiliyor.
O, o zaman çekildi. Ondan sonra da duruyor. Bak halen de benim annemin nüfus kaydı otomatikman kapalı duruyor. Bak annemin şu an nüfus dairesine bilene gidip hani aile bildirim şeyi çıkarttığım zaman annemin şeyi kapalı kayıt gözüküyor.
Şimdi bak e, Emrah, şimdi benim arkadaşlarım da bu konuyu sen söyledikten sonra tabii ki biz de bazı harici bilgilere ulaştık yavrum.
Evet. Evet.
E, iki bin on yedide gasp olayı var. iki bin on sekizde bu iki kapşonlu e, maaşı çekiyorlar. Bunu netleştirdim.
Ya işte ben sana polisin dediğini anlatıyorum abla.
Tamam, yani tarih yanlış kalmış olabilir aklında.
Olabilir.
Yazılı kayıtlardan söylüyorum sana bunu.
Belki
iki bin on sekiz yani o anda e, kayıp da olabilir.
doğrudur.
En son o para çekildikten sonra annene bir zarar da verilmiş olabilir.
Evet. Doğrudur abla.
Bunun yanı sıra Hacı, sana bir şey soracağım.
Evet.
Hacı, artık çember daralıyor. Çünkü artık sen çelişkili konuştukça bu çelişkilerin e, ortaya çıkıyor. Kadının kolu kırık senin evinde. Sen diyorsun ki bir kere bacağı kırılmıştı, motosikletten düşmüştü. Koyuyoruz, e, görüyoruz. Şimdi motor kullanan iki kişi tarafından gece saat birde darp ediliyor. Saldırıda çantası çalınıyor. Bu iki bin dört Aralık iki bin on yedi tarihinde. Cep telefonu, maaş kartı ve iki yüz otuz lira nakit parası çalınıyor.
Aynen.
En son Emine Çilköse'nin maaş kartıyla kimliği belirlenemeyen kapüşonlu iki kişi tarafından maaşı çekiliyor en son. Şimdi hacı, senin karın sayılır artık, beraber yaşıyorsunuz. Gece saat birde darp ediliyor, çantası çalınıyor, cep telefonu, maaş kartı, nakit parası çalınıyor ve sen bu olaydan haberim yok mu diyorsun şimdi bana?
Ya.
Söylüyor.
Hacı,
Hiç haber olaydır. Hiç yok.
hiç haberin yok.
Ya hacı.
Kadın senin evinde kalıyor.
Hiç haberim.
Senin mekanında çalışıyor. Gece sen eve geliyorsun, kadın o evde kalıyor. Bu olaylar yaşanıyor ve senin hiç haberin olmuyor, öyle mi?
Evet, ya hiç haberim yok öyle.
Bu arada kadın senin para kaynağın.
Öyle
Eziyetle mekanlarda çalıştırıyorsun. Parasını yiyorsun. Ama senin kol kırıklığından haberin yok.
Dövmesini biliyorsunuz bir dövmesini.
Darp edildiğinden, gasp edildiğinden.
ben,
Ya hacı buna nasıl inanmamızı bekliyorsun ki?
ben onun parasına ihtiyacım bile yoktu ki.
Ya bırak Allah'ını seversen. Buna nasıl inanmamızı bekliyorsun ya?
Ne? Lan ne?
Ben iş, iş
He.
Ya
yerim vardı.
Serap Hanım ben girebilir
Benim onun
yoktu vardı, yoktu vardı.
miyim?
parasıyla işim vardı.
Ama o kadın senin yanındaydı. O kadın senin mekanında çalışıyordu. Diyelim ki parası, parasına ihtiyacın yoktu ama bu kadının bu olayları yaşadıktan sonra
Ben bağlanabilir miyim?
Benim mekanda çalışmıyor ya.
Adana'da gece ve senin hiç haberin yok. Peki sana bir şey soracağım. Senin
Mekanım çalışmıyor ya.
ya başka mekanda tamam önemli değil. Seninle sevgiliyiz dedin zaten. Aynı evde yaşıyoruz dedin.
Evet o tamam onlar doğru.
E nasıl haberin olmaz? Gece kadın perişan bir halde gaspa uğramış geliyor ve senin hiçbir şeyden haberin yok.
Bilemiyor, anlatmıyor.
Kolu kırılıyor. Kolunun kırıldığından haberi yok yine zaten onun.
Sözde yok.
Ha sözde yok yani, bu kendi evinde oluyor yani.
Hacı, Hacı ben sana bir şey soracağım.
Farklı bir yerde yaşanmıyor bu olay.
Senin dört yıl iki bin on sekizdeki telefonunla şu anki telefonun aynı mı numaran?
Aynı.
Hep aynı.
Değil.
Hayır, başka numara kullanıyordur.
Aynı.
Hayır, ben inanmıyorum. Yani Ahmet Bey, ben inanmıyorum.
Yalandır.
Başka bir numarası da vardır. Evet, bu numarayı kullanıyordur ama başkaca bir numarası daha vardır. Eminim buna. Tek numara kullanmıyorsundur sen.
Kesinlikle başka numaram olmadı benim.
Bir kesinlikle başka numaran yoksa soruma daha kolay cevap verirsin o zaman.
Evet.
iki bin on sekiz yılında Maraş'tan kalkıyor Adana'ya geliyor. Sen bilet kesiyorsun geliyor. Sonra birkaç gün sonra döneyi arıyor. Ben ellerinden kurtuldum Mersin'e gideceğim diyor, gidiyor. Sen de diyorsun ki ben sana soruyorum hiç mi merak etmedim bu kadını diye. Hayır diyorsun, işim gücüm vardı. En son telefonunla kaç sefer ve ne zaman aradın? Madem bir tane telefonun var, telefon kayıtlarından en son ne zaman aradığını çıkaracağım hacı ortaya senin.
Abi çıksın. Benim için daha iyi olur.
Sen o Mersin'e gittikten sonra o son seferinde hiç aramadın mı onu telefonunla?
Hayır aramadım.
Aramadın.
Yalan konuşuyor ya.
Yalandır.
Yalan.
Yalan ya.
Ya insan yanında çalışan e, diyelim ki taksi şoförü senin e, şoförlüğünü yapan adam ortadan kaybolsa bir telefonunla
Yalancı. Hepsi yalan.
İki defa mı?
ararsın.
İki üç defa aradım ulaşılmıyor. Ulaşılmayan bir numarayı nasıl arayayım ben?
Aradın mı diyorum, ulaştın mı demiyorum, aradın
Aradım,
Şimdi
mı?
ulaş, aradım ulaş.
Serap Hanım burada ben girebilir miyim?
Bir dakika Emrah söyle.
Serap Hanım şimdi e, iki bin on bir yılında hani ben annem almaya gitmiştim dedim ya.
A,
Evet.
Annem benim buradan gittikten sonra tekrarında hani hacı tehdit dedik, annem geri kaçıp gidiyor ya.
Evet.
Annem oradan iki sefer arıyor beni.
Bak açık ve net söylüyorum. İki sefer alıyor. Otomatikman bunların hepsi emniyette var.
Hı.
Emniyetten polis bana dedi ki ne? Annen dedi bir sefer seni aramış dedi. Üç dakika kadar konuşmuşsunuz dedi.
Hı.
İkinci bir aradığında da senin telefonuna ulaşamamış dedi.
Hı.
Yani burada hacı yalan söylüyor. Ulaşamadım diyene kayıt çıkmaz diyene zannetmesin yani.
Zannetme.
Bak ben iki bin, iki bin on bir yılından bahsediyorum.
Evet.
on bir yıl geçmiş aradan.
Ki dört sene önce bu işler daha da e, teknoloji daha da ilerlemişti.
Daha ilerideydi yani.
Şimdi muhabirim Murat Sönmez'e bir bağlanacağım. O da e, Emrah'ı destekleyen e, aslında ama bir taraftan da daha detaylı bilgiler verecek bize. E, şimdi e, merhaba Muratçım. Murat, duyuyor musun beni?
Evet, iyi yayınlar diliyorum Serap Hanım.
Teşekkür ederim. Muratçım, şimdi yeni yeni bilgiler ortaya çıkıyor. Mesela Emine Çilköse'nin biz gece bir civarında e, motosikletle e, gaspa uğradığını, sonra e, iki kişinin, kapşonlu iki kişinin en son e, Emine Hanım'ın maaşını çektiğini, ama şöyle bir detay var. E, şifreyi nereden biliyordu o kişiler? Bu detayı da Murat anlatacak bize.
Bravo.
Ahmet'ten başka kimse bilmiyor.
Hı. Evet Murat.
Çelişkili, çelişkili çok fazla nokta var ve cevaplanması gereken çok fazla soru var. Ee, bunları öncelikle belirteyim. Şunu söyleyelim, biz günlerdir söylüyoruz. Kaybolmadan yaklaşık bir ay önce ki en son Can Bey gelip teslim aldığı olay, yani dört on iki iki bin on yedi tarihinde, e, e, Taşucu civarında, Mersin Taşucu civarında, e, gece saat sıfır bir civarlarında, e, darpa uğruyor, darp ediliyor Emine Hanım ve bu darpta iki kişi yanına gelerek, e, Emine Hanım'ın çantasını alıyorlar ve kendisini darp ediliyor. Yalnız burada şöyle bir ayrıntı var. Emine Hanım, e, darp edilen kişiler hakkında, e, bilgiler veriyor, ayrıntılı bilgiler veriyor. Şöyle söylüyor, bir yetmiş boylarındaydı diyor. Si-, bir, bir tanesi siyah saçlı, saçları jöleli, e, ve, e, siyah gözlü. Yine diğer şahıs için de bir yetmiş boylarında, e, düz saçlı ve renkli gözlü olduğunu söylüyor ve motosikletle geldiklerini, kendisini darp ettikten sonra çantasını alıp, e, çantasında yüz elli Türk lirası para, e, ve yine, e, seksen liraya satın almış olduğu, e, bir adet cep telefonu olduğunu ve maaş kartı, yine bankamatik olarak kullandığı maaş kartını alarak yanından uzak-, uzaklaştıklarını söylüyor. Şimdi burada, e, Emrah'ın bir iddiası var ki o dönem içerisinde polisin sürekli Emrah'la irtibat halinde ve iki kişi, kapşonlu iki kişinin giderek, e, maaşını çektiğine yönelik, Adana'da maaşını çektiğine yönelik. Emine Hanım o darp olayında polise vermiş olduğu ifadede banka kartını aldıktan sonra şifresini verdiğine yönelik herhangi bir bilgi vermiyor.
E, yine gelen kişilerin motosikletli olduğunu.
Ya da ya da o saldırganların şifreni söyle şeklinde bir baskı yaptığından da bahsetmiyor.
Evet.
Evet.
Evet, bu baskıdan da, bu baskıdan da bahsetmiyor. Buradan şu sonucu çıkartabiliriz aslında. Gelen kişiler bizzat Emine Hanım'ın tanıyan kişilerdi. E, ve özellikle banka kartı ve çantasına yönelik bir eylem gerçekleştirdiler. Ve bu maaş çekildiğine göre bu kişiler şifreyi de biliyorlardı ve maaşı da çekerek e, o gün Adana'dan uzaklaştılar. Bunu söyleyebilirim. Gerçekleştiği yer e, Mersin Taşucu, e, paranın çekildiği yer Emrah'ın iddiasına göre Adana.
Peki Muratçım, Muratçım gece saat bir sularında oluyor bu.
E, arada il farkı olan.
Emine Hanım bu iki kişiyi o karanlıkta ve o izbe yerde nasıl bu kadar detaylı tarif edebiliyor?
Evet. Kesinlikle biz gittik, olay yerini gördük aslında. Orada çekimlerimizi de yaptık. Kesinlikle gece karanlıkta gelen kişilerin fark edilmesi, göz rengine kadar, saç şekline kadar fark edilebilmesi imkansız bir nokta. Bir de şunu söyleyeyim. Emine Hanım e, ifadesinde saat on iki sularında e, tekelden alkol alıp oraya geçtiğini ve yaklaşık bir saat orada alkol aldığını söylüyor. Yani Emine Hanım o sırada e, kafasının daha ayık olmadığını da söyleyebiliriz. E, bu şekilde gelen kişileri çok net bir şekilde anlatması, muhtemelen gelen kişilerle ilgili ya farklı eşkal verdi e, Emine Hanım ya da gelen kişileri gerçekten tanıyordu. Onları özellikle belirtmemek için farklı bir e, eşkal vermek zorunda kaldı.
Ya da birilerini, birisini korumak için yaptı bunu.
Evet, birileri koruyordu ya da birileri
Tabii. Yani mu,
Hasan Bey, evet.
koruyordu. Yine şunu da söyleyeyim.
mu, mu, bu.
Gelen kişinin, gelen kişilerin motosikletle geldiğini söylüyordu.
Evet Murat.
Hacı Bey'in o tarihlerde motosikleti var ki daha sonra motosikletle Hacı Bey bir kaza gerçekleştiriyor. Ee, Hacı Bey'in de bir motosikleti var. Şunu da söyleyelim Serap Hanım. E, kayıp tarihi otuz bir Ekim iki bin on sekiz olarak e, kayıtlara geçiyor. Emine Hanım'ın kayıt. Yaklaşık on on bir ay boyunca ne e, Hacı Bey, ne Döne Hanım, ne de Can Bey, ne de ailesinden herhangi biri on on bir ay bu kadının yokluğunu fark etmiyor. E, maaş tarihlerine baktığımız zaman iki bin on yedi Aralık ayında bu olay gerçekleştiyse, kart alındıysa e, Ocak ayı maaşının çekilme ihtimali çok yüksek. Bu da iki bin on sekiz tarihine denk geliyor. Yani e, bir ay atladığımız zaman iki bin on sekiz tarihine denk gelmiş oluyor.
Ama Ocak ayında da hemen Ocak ayının başları da olabilir kaybolduğu tarih. Dolayısıyla Ocak da çekilmemiş olabilir. Ama o kart birilerinin eline geçtiyse ve şifreyi biliyorlarsa o zaman niye maaşı çekmeye devam etmediler? Bu hem e, Emine Hanım'ın yaşadığı izlenimi verirdi hem de onlar o parayı alırlardı.
Tabii.
O zaman ne oldu da birdenbire Emine Hanım'ın kaybolmasıyla o bir ortadan maaş da çekilmez oldu birden? Ee, Hasan Bey bir şey söyleyecek.
Yani şimdi e, gece birde iki kişinin gasp edilmesi olayıyla ilgili olarak iki tane erkek yapılı koca iki adam Bir kadının çantasını almaya çalışıyorlar. Can Bey dedi ki polis zorla ismini söylediği için Can Bey'in beni Maraş'tan çağırdı ve geldiğimde perperişandı. Yani öyle dövmüşler ki kadını. Yani amaç sadece bakın çanta almak değil orada. Amaç aslında bir ders vermek. Yani çünkü gasp olaylarıyla ilgili olarak mesleki tecrübemizle ilgili bir tane vurursun alırsın gidersin, bu bir gasptır.
Alır kaçar.
Ama kadının kırılmadık yerini bırakmamışlar. Yüzü gözü mosmor bir şekilde tanınmaz haldeydi diyor Can Bey.
Evet. Kızı da değil, dönüş de getirdi yani.
Kızı da aynısı. Yani orada gece birde sadece gasp maksadıyla değil. Evet o yağmalamışlar, çantayı almışlar ama bir ders verme maksadı da var orada kesinlikle. Bu ders verme maksadı varsa ki var bence, bu kadar dövülmemeli bir gasp olayında. Kim bu dersi vermeye çalışıyor? Acaba Hacı Bey mi o arkadaşları vasıtasıyla ders vermeye çalıştı? Çünkü gece birde eğer o kişileri tanıyorsa o kişilerle ilgili bir göz aşinalığı da vardır bakın. Belki isimlerini bilmiyorlar, bilmiyordur ama bir aşinalık vardır ki göz rengine kadar gece birde. Bir de çok dayak yemiş ve çok zaman geçirmiş olmalı ki tanıyordur muhtemelen.
Ya da hacıyı koruyor.
Heh, ben de onu söyleyecektim.
Muhtemelen.
Belki de hacı yaptı her şeyi. Kartını da elinden aldı. E, fakat kendisi çekse kamera olduğunu biliyor. Tanınmayan işte kapşonlu kişileri gönderdi sonradan. Öğrenince de e, Emine Hanım ya yeni kart istedi ya kartını iptal etti. O yüzden devam edemediler. Belki de şifresini almak isterken öldürdüler. Söyle şifreyi derken söylersin söylemezsin gümbürtüye gitmiş de olabilir.
Bir de kimlik de yoktu hocam. Kimlik fotokopyası vardı.
Hocam e, o olayda ölmüyor ama. O olayda hastanelik oluyor ve Can Bey e, onu işte hastaneden alıyor.
Ben aldım yani.
Zaten hiç kimliğini, kartını hiç vermiyordu kadına.
Bak
Hacı hiç
Kimlik yoktu. Foto,
vermiyormuş, gördünüz mü?
vermiyordu. Hiç.
fotokopi vardı.
E, bir de bir şey daha soracağım.
Hep şeyle, fotokopiyle geçiyordu yani.
Ha, fotokopiydi.
E, bu e, hacı, hacı bir şey soracağım. Motosikletten düşüp bacağını kırdığında Emine Hanım e, uzun bir süre yatmış galiba, değil mi?
Evet.
Nerede yattı? Kimin evinde kaldı?
Şimdi kaza Mersin'de oluyor.
Ha.
Sonra buraya geliyor. Burada hastanede kalıyor biraz. Ayak demirliydi o zaman.
Ha.
Sonra da çarşıda bir kadın var, onun yanında kaldı.
Sen ziyaretine gidiyor muydun?
Evet, ara sıra gidiyordum.
Peki şey, Mersin'de kaza geçirdiğinde sen mi gidip alıp getirdin onu Adana'ya?
Evet.
Sen götürdün, ge- gelip götürdün.
Ben oradan getirdim. Var Mersin'de. Orada ayak demirliydi.
Kadın tutmuşlar.
Ben oradan aldım geldim.
Yani sen Adana'dan kalktın, Mersin'e gittin, onu hastaneden aldın, Adana'da başka hastaneye getirdin, doğru mu?
Doğrudur.
Ha. Peki o zaman kahvehaneyi bırakabildin, yani işini bırakabildin.
Evet.
Ama sonra kadın ortadan kaybolunca acaba öldürdüler mi diye bir gün bile yarım gününü ayırıp Mersin'e gitmedin. Hacı.
O zaman işin var diyorsun. Şimdi kadını hastaneden almaya gidiyorsun. Çünkü
Serap,
Var bir de
kadın şey ya, hayatta ya.
Serap Hanım.
Sağla, e,
iş var bir de dönem ulaşılıyordu ama
Tehdit de ediyor yani.
Ya ka- kahvehaneciler bir cenazesi olsa çıkamıyorlar mı?
son, son gittiğinde ulaşılmıyordu.
Muhakkak birine bırakıp gidiyorlar yani.
böyle saçmalık olur mu?
Bir düğünü olsa gidemeyecek mi bu kahveciler?
Kaç ulaşamadım.
Yani.
Ya muhakkak bir arkadaşına emanet eder gidersin.
Arıyorum, arıyorum, ulaşılmıyor.
Ya niye bunları söylemiyorsun hala ben anlamıyorum. Neyi sakladığını da çözmeye çalışıyorum. Gitmiş olabilirsin kardeşim. Gittim de ya. Şu Ahmet'e teslim ettim gittim de.
Ben bir şey saklamıyorum. Benim, ben bir şey saklamıyorum. Benim alnım açık. Ben o kaçta dönemde aradım, ulaşılmıyor. Aradım, ulaşılmıyor. Ondan sonra daha arayıp sormadım bile.
O zaman belki de hiç gitmedi. Belki de Adana'da kaldı ve orada öldürüldü kadın, gömüldü. O yüzden ulaşılamıyordu.
Döverken.
Yani Mersin'e gittiğini bilmiyoruz kadının. Niye bilmiyoruz? Döneye sadece Mersin'e gidiyorum dedi. Sen diyorsun bize Mersin'e gitti, ulaşamadım diye. Sen de kalkıp Mersin'e gidip aramadığına göre bu kadın Adana'dan hiç de
Evet.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
çıkmamış olabilir.
Mersin'e gideceğini mi söyledi sana? Hacı Bey.
Zaten o dönem kaçıyordu, kaçıyordu, hep Mersin'e gidiyordu.
Yani ben
Ya sen
Yani kaçıp gidiyordu.
Mersin'e mi gidiyorum diyor.
göndermek ki zaten
Haber
Ya Mersin'e
Sen ta sen
Kimden kaç,
gitmişler ya.
göndermek ki zaten.
sen tahmin mi
kimden kaçıyor mesela?
Eline geçsin bırakmıyor, kaçarak gidiyor kadın.
ediyorsun? Mersin'e gittiğini tahmin mi
Hasan'ın
Ben
ediyorsun?
numarası var mı?
elinden kurtuldum dedi.
Hasan'ın numarası var mı?
Canın elinden kurtuldum ben dedi. Beni dövdü, ben kurtuldum dedi.
Hayır hayır. Gide, ben Mersin'e mi gidiyorum dedi. Sen Mersin'e gittiğini tahmin mi ediyorsun Ahmet Bey?
tahmin ediyorum.
Tahmin ediyorum.
Silifke'de.
Yani bu kadın Adana'dan hiç çıkamamış da olabilir.
Tabii.
Döverken öldürmüş de olabilir yani. Vurur.
Banyoda da
Elinde kalmış da olabilir.
Yanımdan kaç,
kilitlemiş.
Belki
Banyoda da kilitlemiş.
benim yanımdan kaçıyordu.
motorla kendi vurmuştur.
Yani öyle çok kollar kırık, ayaklar kırık.
Nereden bilelim?
Sen ama o kaçtığı zaman arıyordun onu, neredesin diye arıyordun.
Evet.
Tabii arıyordum, ulaşıyordum, konuşuyordum.
Ha, tamam. O gün de kaçtığında aradın.
Ama son gittiğinde aradım, ulaşılmıyor.
Kaç, kaçıncı gün aradın? Yani gittiği gün geldin, akşam evde yok. Hemen aradın mı o anda?
Evet, ulaşılmıyor.
Hemen aradın. Demek ki o kadın Adana'dan hiç çıkmadı.
Evet.
Aynen öyle.
O kadın Mersin'e gitmedi. O kadın orada öldürüldü. Adana'da.
Bence de.
O kadını yani gidiyorum dedi ama gidemedi.
Evet.
Sen aradım ulaşamadım.
Maalesef.
O zaman senin telefonlarını hep açıyordu çünkü
Maalesef.
Adana,
daha önce, doğru mu?
Çünkü bunu çok sevmiştik.
Adana'da olsaydı haberim olurdu.
Vazgeçemedi yani. Neyinden
Adamı yok, et, yok etmiş.
Ne, nasıl haberin olacak?
vazgeçemediyse.
Yok etmişsin zaten.
Ulaşamadım diyorsun.
Tamam da çarşıda hangi ticari taksiye binse ticari taksi eve getiriyordu.
Ya kadın öldürüldüyse nasıl taksiye binecek hacı?
Para mı veriyorsun ki taksiye binsin kadın? Ha, oradan buna para dileniyordu.
Hacı sen o daha önce kaçtığında, telefonla aradığında sana cevap veriyordu değil mi? Nerede olursa olsun.
Evet, veriyordu.
Veriyordu. Geldin akşam evde yok, aradın ve telefon kapalı.
O zaman hiç kapatmayan bir kadın, hiç ulaşılamayan olmayan bir kadın o akşam ulaşılamaz oldu.
Evet, ulaşılmıyor.
Yani gene sen merak etmedin.
Şimdi H T S raporlarıyla ortaya çıkacaktır. Hacı Bey ile Emine'nin Emine'nin telefonları aynı yerde en son sinyal vermişse ve ondan sonra o telefon orada kapanmışsa Hacı Bey'in başı dertte,
Ettim de.
Aynen.
bilgisi olsun.
Şimdi Hatice'yi bağlıyorum. Hatice kim biliyor musunuz? Ee, Emine Hanım'ın Emine Hanım'ın e, yedi ay boyunca bacağı kırıldığında, Hacı da biraz önce dedi ya ziyaretine gidiyordum diye, o kadın. Ama Hatice Hanım'ı geçmeden önce Emine Hanım'ın bir patronu var o dönemde. Ee, Adana'da son çalıştığı yerde bir mekan var. Onun patronu Nehir Hanım. Nehir Hanım bize bazı bilgiler verecek. Nehir Hanım merhaba. Aa, evet, evet girelim arkadaşlar. Röportaj vermiş.
Hacı'yı kafaya takardı. Şizofrenik olarak takıntılı olurdu bu sefer. Kredi kartını, maaşını o kadına verdi.
Gerçeğin Peşinde ekibi dört yıldır kayıp olan Emine'nin gece kulübü işleten eski patronunu buldu. İşte eski patrondan olay açıklamalar.
Emine Hanım'ı tanıyor musunuz? Sizin yanınızda çalışmış, beraber çalışmışsınız. Nasıl birisiydi kendisi?
Evet, o da mülayim bir insandı. İskenderun tarafı, Taşucu tarafına giderdi, kaybolurdu. Sonra darp yemiş şekilde jandarma tarafından aranır, hacıyı ararlardı. Hacı gider alır getirirdi. Her yeri mosmor olarak gelirdi.
Emine hacıya karşı takıntılıydı.
Emine'nin e, takıntıları vardı hacıya karşı. Hacı söz konusu olduğu zaman şuurunu yitiriyordu.
Peki Hacı ile arasındaki kavganın sebebi neydi?
Kıskançlıktı ya da böyle kendilerinin artık para alışverişleriydi.
Emine'nin maaşını çeken o kadın kim?
Trafik kazası geçirmişti. Platinliydi bacakları. Kredi kartını, maaşını o kadına verdi.
Ailesiyle anlaşamazdı.
Uzun süre beraber çalıştınız. Size derdini anlatırdı zaman zaman. Evet. Ne anlatırdı size?
Gayet haline mutluydu. Buradayken mutluydu. Maraş'ta mutsuzdu. Ailesiyle anlaşamadığını,
Sizce Emine Hanım nereye gitmiş olabilir?
o emniyete gidip ifade verdiğimde de hatta memur beyler bana dedi ki bu seni kaç kere aramış? Evet aradı dedim. Ben hacının yaptığına öyle bir şey yapmayacağına da eminim.
Evet, e, şimdi Hacı'ya bir takıntısı var, evet. Yani Hacı'yla enteresan bir ilişkileri var. Dayak da yiyor, sonra dönüp dolaşıp yine Hacı'nın yanına gidiyor. Dolayısıyla aslında Hacı'nın da ona bir düşkünlüğü var. Ama Hacı e, diyor ki gittiği gün, yani ben geldim yoktu aradım, e, telefona ulaşılamıyordu. Hacı gibi bir adamın merak etmemesi, e, Mersin'e gitti. Ya gitmediyse Adana'da araştırsaydın madem.
Adana'da araştırsaydın, onu da yapmamış. Şimdi e, Emine Hanım'ın gasp olayıyla ilgili e, tutanakta bir çelişkiler var efendim. O çelişkileri bir ekrana getireceğim. Bu arada şunu da sor- soracağım. Döne, ablanın telefon numarası hep aynı mıydı?
Aynıydı.
Aynı, hiç değiştirmedi.
Değişmedi.
Aynı.
Yok, değişmedi abla.
Yani
Hala sonunu hatırlıyorum, elli bir olması gerekiyor.
ha, yıllarca hep aynı numarayı kullandı.
Evet. Evet.
Şimdi e, dört on iki iki bin on yedi tarihindeki gasp olayıyla ilgili Emine Hanım'ın ifadesi. Diyor ki gece bir civarlarında motosikletle tanımadığım ancak görsem teşhis edebileceğim iki kişi geldi. Bu arada Taner hocamızın işi vardı, onu yolcu ettik. Hiçbir şey sormadan iki kişinin kendisini tekme tokat dövdüğünü, bu şahıslardan birinin bir yetmiş boylarında esmer, kıvırcık saçlı, saçları jöleli, siyah gözlü, diğer şahsınsa bir yetmiş boylarında renkli gözlü, beyaz tenli, düz saçlı olduğunu, kendisi yere düşünce ise çantasını alıp kaçtıklarını söyledi. Çantasında iki yüz otuz lira ve telefonunda numaralı hattın takılı olduğunu ve maaş kartını alarak kaçtıklarını söyledi. E, şahısları görse tanıyacağını ifade etti. Şimdi ben mesela e, inanın boy ta- tahmininde asla bulunamam. Yani Hasan Bey kalksa benim boyum kaç dese, yani çok yaklaşık bir şey söyleyemeyebilirim. Gecenin birinde alkollü bir kadın bu kadar net teşhis edebilir mi? Çok emin değilim açıkçası.
Ben edemez. Onu hacı yapmıştır.
Korku, korkudan da söyleyememiştir yani.
Peki, şimdi canlı yayınımızda birisini koruyor ama Hacı'yı ama Can Bey'i bilmiyorum.
Hacı'yı korumuştur. Evet. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Can Bey onu gidip kurtardığına göre o olamaz.
İkisinin arasına gidip geldi. Evet.
O olamaz.